Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Bir de şuramız buramızı kaşıyıp efendim kılımızı falan dökmeyelim. Tamam mı arkadaşlar? Kadını erkeği yok. Genelde burada hep birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas Suresi okunur. Her yerde, her şeyde. Çünkü imanının göstergesi bu. Şöyle bir niyet ediyoruz. Allahümme.
Allahümme.
İnni. İnni. Turidul. Turidul. Umrete. Umrete. Yessirha.
Yessirha.
Li. Li. Ve tekabbelha. Minni.
Minni.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Umreye niyet ettim.
Umreye niyet ettim.
Onu bana kolay kıl.
Onu bana kolay kıl.
Ve benden kabul buyur.
Ve benden kabul buyur.
Amin.
Amin.